Bugün hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün biz tabaktan ne çıkarsa yeme yarısı yapıyoruz. Hadi başlayalım.
Başlayalım o zaman. Dönün arkanızı çocuklar. Dönün.
Bakma.
Bakmak yok.
Bakmıyorum. Hadi.
Bekleyin.
Bitti mi?
Hayır. Şimdi ben bunları koydum, tamam mı? Seçeceksiniz. Hangi tabağı istiyorsunuz? Açmayın ama.
Bunu.
Tamam. Açın bakalım ne çıkacak. <laughs> Hadi açın yiyin bakalım. Hadi ye. <laughs> Miray'a salatalık. Ondan mı istiyorsun? Aa. Herkes çikolata ister.
Hayır.
Tamam, sana bu çıktı ama. Sana bu çıktığı için bunu yiyeceksin.
Hı.
Bu durumdan çok memnunsun Miray. Salatalık çıktığına sevindin mi?
Evet. Hem de çok çikolatadan.
<laughs> Tamam, o zaman ikinciye geçelim.
Tamam.
Bırakıyoruz onları.
Ben bıraktım.
Simay bırak kızım, ikinciye geçelim.
Dönelim. Değil mi?
Hayır, bekleyin.
Değil mi?
Evet, bakın.
Ben bunu istiyorum.
Tamam, Simay seçti onu Miray. Alın bakalım. <laughs> Sana ne çıktı Simay?
Olsun.
Hadi yiyin bakalım.
Açıyorum bunu. Çok memnunum ya.
Nasıl Simay?
Evet.
İyi.
Ben bunu açamadım.
Turşu canavarı. Çok sever Simay turşuyu.
Ben de severim turşuyu.
Evet, Miray da sever.
Açamadım.
Açamadın mı?
Açtım. Çok heyecanlıyım acaba. Kötü güzel mi? Hmm. Tadı vişne gibi. Tadı vişne gibi.
Tamam, o zaman ikinciye, üçüncüye geçiyoruz.
Tamam.
<laughs> Tamam, bırak kızım, bırak tabağı. Tabağı bırak, tamam. Dönün bakalım arkanızı.
Ben döndüm.
Tamam, dönün. Dön Simay. Dönün kızlar.
Sen de aç bakalım ne çıkacak sende? Ne çıktı sana?
Ay.
Aa! <laughs> Hayır, değişmek yok. Sana o çıktı. Tamam, onun tadına bir bakalım önce. Tamam <laughs> Simay.
Ben açayım sonra Simay. Dur.
Aç ablası. Hayır bak. O zaman ablan kazanır sen böyle yaparsan. Tamam. Sana salam çıktı, onun tadına bakmalısın, tamam mı? Hadi Simay bak onun tadına.
Onu da açmadım anne.
Hı.
Aç. Anneciğim açar mısın?
Ver bakalım.
Hı.
Yavaş kızım yavaş, bir daha alıyordun onu istemiyorum diye. <laughs> Aa, ben en iyisi bunları alayım. Yoksa Simay hepsini bitirecek. Ne? Yiyecek misin? Ama daha yiyecek çok şey var. Onlara sıra gelmez yoksa.
Dönelim.
Dönün arkanızı kızlar.
Hala çiğniyor.
Dönün kızlar.
Dönelim.
Hadi bir, iki, üç. Aç.
Ay çiğ.
Olsun, çiğ sebze faydalıdır. Aferin kızıma. Ne oldu?
Anne.
<laughs> Miray.
Hı.
Tamam kızım, bırakabilirsin. Tadına bakmak yeterli. Simay sen de aç kızım.
Evet. Arkadaşlar bana karnabahar çıktı. Hem de çiğ.
Ama o da güzel bir sebze. Sen onu seviyorsun hem.
Evet.
Ama bu sefer çiğ yedin.
Ama bana iki tane çikolata geldi.
Evet, Simay'a kaç tane geldi? Ona da iki değil mi?
İki. Nasıl yiyor değil mi?
<laughs> Evet. Diğerine geçelim mi artık? Geçelim mi? Hadi ye bakalım sen çikolatanı o zaman.
Aa, o bitirse. Hadi
Dönün kızlar.
heyecanlıyım.
Bir, iki, üç.
Aa!
<laughs> Kızım sana makarna geldi ama onu yemek zorundasın. Aa, mızıkçılık yapıyor Simay.
Aa!
Tamam, tamam. Bak sana makarna geldi. Simay.
Ama ağlamak yok.
Hadi kızım. Tamam, tadına bak bir tane. Tadına bakmalısın bunun. Baktın mı? Bir ye bakayım, bir görelim. <laughs>
Ben o sesler ne diyordu?
Nasıl Simay? İyi. <laughs>
Sevdi değil ki herhalde.
Evet. Haydi bakalım, dönün arkanızı.
Dönelim. Ben döndüm.
Dönün kızlar. Bir, iki, üç.
Anne ben uçuyor, ben uçuyor. Anne ben uçuyor.
Acı değil kızım.
Anne bak.
Hadi bir tadına bak. <laughs> Ama hiç bakmadın ki. Bir tane bak, bir tane küçücük ısır.
Vereceğim ben ona kendiminkini.
Bir tane küçük.
İyi.
İyi mi? <laughs> Tamam kızım.
Dön hadi dön.
Yok tamam, gel bak bak.
Gel vereceğim gel.
Ablan seninle paylaşmak istiyor, gel.
Ben açamadım, açar mısın anneciğim? Papa iyi. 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 Sen de bir tane al. Mom.
Al kuzum, al, ablan al dedi.
Ay.
Ne oldu?
Ekşi.
Ekşi şeker mi?
Evet. O an A.
Ablası ver kardeşine.
Renkliymiş bu da. Ay.
Hadi Simay. Siz onu yerken ben diğer tabakları hazırlayayım. Siz dönün arkanızı.
İşi.
Ekşi. Tamam, dönün arkanızı.
Niye?
Arkanızı dön. Ben tabak hazırlayacağım. Dönün kızlar. Bir, iki. Aa!
Ay. Hadi at. Bak.
Sana ne geldi?
O benim en sevdiğimdi. Başka daha var mı?
Ama sana o yumurtadan çıktı. Sen o yumurtayı da seviyorsun kızım. Bak bak Simay'ın heyecanına bakın.
Simay, bana da verecek misin? Tamam da. Ama bak ben sana şeker verdim, gördün mü sen?
Simay getir burada aç kızım.
Hadi bu da aç. Oo, F S kırk fiyatı da. Böleyim mi? Baba. Kralı yastık.
Bakacağım içine. Sen ye. Ay bir oyuncak çıktı. Ne çıktı? Erkek.
Tamam, onu daha sonra yaparız.
Ben yapacağım ama. Aa, motor çıktı.
İyi mi Simay?
İyi. Ben motor çıktı diye.
Kızlar, bakabilirsiniz.
Ben bunu seçiyorum.
Bir, beş, hadi. Ay. Hadi ye.
Hadi yiyin bakalım.
O nasıl yiyor ya? Çekirdekler ama.
<laughs>
Kabuğunu yiyor.
Aferin benim kızlarıma. Hiçbir şeyde zorlanmadılar. Oy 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 kuzuma. <laughs> Aa, hadi onu bitirin.
Ay.
<laughs> Simay, onu bitirmek ister misin?
E, içini nasıl yapacağız? Hı.
Yok yok, şaka yapıyorum. Bırakın bırakın. Bırakın, tamam, yeterli kızlar. Aferin size.
Hadi
Tamam, bitti. Dönün kızlar, bitti artık, bu kadardı. Nasıl, sevdiniz mi oyunumuzu?
Hayır, sevmedik. Daha bitmedi ki. Gözüküyor da.
Hoşça kal deyin arkadaşlarınıza.
Çıkar.
Hadi hadi. Hadi.